E, o Soldado'dan sekti.
Ceza sahası sol daha doğrusu.
Yani orada e, Ozan o topu beklemiyordu. Bekliyor olsa orada da golü atacak. Maçın en iyilerinden biri miydi? Ozan değildi. Ama o ceza alanına girme şeyi olduğu için onun zaten en büyük özelliği arkadan gelip rakip yarı alan, ceza alanının içine girmesi. E, o skor anlamında enteresan olabilir. Yani çünkü eminim ki Vardar teknik direktörü Valbuena üzerine zaten savunmayı yoğunlaştıracak. O yüzden ekstradan ekstra gelecek oyuncular e, hoca hem kendi maçlarını hem diğer maçları da Fener, Trabzon maçında, Göztepe maçında mutlaka Janevski izlemiştir. E, Alper'i de mutlaka kontrol etmek için çok ciddi bir e, önlem paketi hazırlamışlardır. İyidir kötüdür o paket ayrı mesele. Ama bu arada diğerlerinin de bundan sıyrılabilmesi lazım ve Fenerbahçe kadrosunu ne kadar eleştirsek de Vardar'ın kadrosuyla karşılaştırdığımızda her şekilde daha üstünlük gösteren bir kadro. O yüzden de bunun sahada karşılığını vermek gerekiyor.
Yani şöyle de bir durum da yok. Şimdi mesela Galatasaray ister istemez e, etrafımızda da futbol severler karşılaştı. Östersund, Vardar karşılaştırması yapılıyor ya. Östersund'u seyrettiğimiz zaman ilk maçta Galatasaray'ın da hiç hazır olmaması dolayısıyla daha elle tutulur, daha ne yaptığı belli olan gibi öyle bir durum ama o şey değil.
Ama ligi başlamıştı o yüzden. Evet.
İki takımı ben kalibre anlamında karşılaştırmıyorum.
Yok öyle karşılaştırma şansı zaten.
İki takım futbollarını, evet, yani çok soyut şeyler.
Evet evet. evet.
O zamanki durumla şimdiki durum arasında. Şimdi Makedon takımının da e, seviyesi belli ve oynadığı futbolda yani o dönemki Östersund şu Vardar'dan iyiydi net şekilde. Yani Vardar'ın gerçekten de ilk maçta iki sıfırı bulmuş olması
Yani Aykut Hoca'ya katıldığım tek nokta yani ama ama ilk gol ilk gol e, takım yapısından kaynaklanan bir şey.
çok haklı. Yani nasıl iki sıfır olur ben anlamış değilim.
Fener'in Fenerbahçe'nin yediği. İkinci gol yani gerçekten her takımın başına gelebilecek bir kaza. İlk ikinci gol.
Anlık bir anda hemen vereyim başlasın orada iki saniye kazanayım derken iki saniye bile değil belki.
İşte ilk ilk, ilk golde belki e, Fenerbahçe'nin şu stoper transferini uzun süredir yapamamış olmasının verdiği bir sıkıntının
Zaten o konuyla alakalı yani bu turun ilk maçtan sonra konuştuk ya, ya bu maçın buraya gelmesi o doksan dakikadaki talihsizliklerle açıklanacak. İsterseniz öyle açıklayabilirsiniz ama esasen faydası olmaz.
faydası olması.
Geniş fotoğrafa baktığınız zaman büyük fotoğrafa Fenerbahçe'nin bir buçuk sezondan beri forvet ihtiyacı var mı? Var. Ama yine Ahmet Han Köse ile çıktı, genç futbolcuyla, tecrübesiz. Stoper ihtiyacı olacağı belli mi? Belli. Orta sahaya oyuncu ihtiyacı var mı? Var. Bütün bu transferlerin geç kalmış olması Kadro yapısının iyi kurulamamış olması, seneler içerisinde kadronun erozyon, erozyona uğramış olması ve yeniden bir yapı oluşturulmaya çalışılması ve bu maça da bu şekilde çıkmanıza neden oluyor. Hem doksan dakikanın hakkı iki sıfır mı? Değil.
Ama iki sıfır Fenerbahçe lehine de değil.
Değil.
İşin yani şey tarafı. Ha, şu anda şu da olabilirdi. Fenerbahçe e, idare etti. sıfır sıfır berabere kaldı. Evinde de kazanır maçı da olabilirdi.
Evet.
Ama e, oyun eleştirileri devam ederdi. Yani e, bugün ama tur tehlikede. Ciddi tehlikede. Yani iki sıfır dediğim gibi. Ha, şu var. Şu anda e, Vardar'ın liginde Şikendiye var çekiştiği. Şikendiya'ya Milan altı tane gol attı geçen hafta. altı sıfır bitti. E, bu aslında yüreklendirici. Yani Milan'la Fenerbahçe'yi kıyaslama anlamında değil ama yani
Biraz o anlamda oldu.
hayır şu anlamda ben daha çok takımları kıyaslama, yani Makedon takımlarını kıyaslama anlamında, yani çok e, daha dağılıp gol atabileceğiniz bir takım olduğu anlamında söylüyorum.
İster istemez. Doğru.
Ki Fenerbahçe o gün çok iyi oynamamasına rağmen iki üç tane de net pozisyon buldu aslında. Daha da fazla bulması gerekirdi. İlk maçta öyle söyleyelim. Ee, birazcık dediğim gibi e, şöyle de bir sıkıntı var. Taraftar daha henüz ikna olmuş değil. Taraftar ikna olmadığı için maç içinde kötü gidişatta çok rahat homurtular başlıyor.
Homurtular başlayacak. O
Ee, ama oyundan Fenerbahçe kopmadığı sürece, hep o e, tur atlama şansı olduğu sürece taraftar öyle bir kopuş yaşamaz. Yani maçın sonuna kadar o desteği verir. Çünkü e, önünde sonunda hani,
belki de böyle zor bir geri dönüşü gerçekleştirmesi, rakip kim olursa olsun belirli bir seviyenin takımıdır. Tur geçip Avrupa Ligi'nde playoff'a kalmıştır.
doğru, doğru.
Fenerbahçe'nin sezonunun e, biraz ivme kazanması açısından, çünkü lige iyi moral getirmesi açısından önemli olabilir.
Moral de getirir.
Belki her böyle de bir hayır olabilir deyip Pollyanna <laughs> ama olabilir.
Doğru. Her türlü alternatife bakıyoruz.
Peki soru soruldu Josef de Souza, Mehmet Topal. Senin bu konuya bakış açın Aykut Kocaman'la paralel mi?
Ben şöyle düşünüyorum şimdi. Şimdi, şimdi Aykut Hoca da şöyle diyemez zaten bu arada. Hani öyle düşünüyorsa da. O oynatmam bir daha da bilmem ne falan. Ama şunu söylemek gerekiyor. Şimdi Josef ve Mehmet Topal birlikte oynayabilir bence. Ama bütün takım inşasını o ikilinin üzerine yap, yapmak doğru değil. Bazı maçlarda gerekebilir Mehmet Topal'la Josef'in beraber oynuyor olması. Bu normaldir yani.
Şimdi atıyorum Manchester United'da deplasmanda oynuyorsun. Uyduruyorum. Ya da UEFA Avrupa Ligi'ne girdin, orada çok güçlü bir takımla deplasman maçına çıkıyorsun. E orada biraz daha işi sağlam hale getirmek isteyebilirsin. Ne var ki? Sorun şurada. Mehmet Topal, Josef ortaklığının Fenerbahçe'ye iki sezonda getirdiği çok fazla bir şey yok. Ya da bu ikisi bir beraber oynadığı için Fenerbahçe'nin, evet onlar beraber oynadığı için bu maçı kazandı Fenerbahçe dediğimiz maç sayısı kaçtır?
Tabii o net bilinebilecek bir şey değil.
Değil. Ya anlatabildim mi? O yüzden e, asıl konuşulması gereken bu ikilinin e, Fenerbahçe için vazgeçilmez olduğu fikrinin doğru olup olmadığı. Taktik gereği o günün özelinde bir şey olur, oynarlar. Ben itirazım olmaz o zaman. Ama bütün sezonu bu ikili kesin olarak birlikte oynasın şeklinde geçirmek e, bana çok sağlıklı gelmiyor.
Neden Mehmet Topal'la Josef birlikte oynayınca sağlammış Fenerbahçe defansı gibi düşünülüyor?
Bu e, Pereira döneminde, Pereira döneminde oldu. Yani Fenerbahçe savunması yeni kuruluyordu o dönemde. Kjaer gelmişti, Bruno Alves'le işte birbirlerine alışmaya çalışıyorlardı, hatırla Kjaer'in sezon başındaki performansını. O dönemde bu ikisi Fenerbahçe'yi tuttular bir şekilde. Fenerbahçe savunmasını. Ama şimdi sekiz milyon euro verilince ve de e, bu oyuncunun Brezilyalı olması nedeniyle bir şekilde daha çok ileriye gitmesi isteniyor ki daha önce geçmişinde e, sekiz numara gibi de oynadığı hep konuşuluyor şeyin.
Ben ileriye geriye gitmesinde değilim.
Josef.
Biraz daha fazla topa dokunmasından yanayım yani.
Ama şimdi ona siz tabii ki ona siz o görevi veriyorsanız sen alan savunmasını yap, senin işin o demişse teknik direktörü, o da o işi yapar ve dokunmayabilir.
Futbol, futbolcuya kendisi.
Yani bur- burada Josef'in kendisinden çok Josef'i bu şekilde kullanmak belki bir işte çünkü şimdi Dick Advocaat'ı ben saymıyorum.
Pereira da öyle kullanıyor. Dick Advocaat da öyle kullandı. Şimdi artık
Çünkü Pereira tamam, Pereira'nın kafası böyle çalışıyor. Dick Advocaat da kafasında geldi baktı, kendince bir teşhis koydu ve bu teşhise göre Fenerbahçe zayıf buldu. Fenerbahçe'nin tek formülü kontratak oynamak ve topu lense atmak olarak gördü. Planı buydu. E bu plan içinde orta sahasının mümkün olduğunca tırnak içinde sağlam olması gerekiyor. Bu yüzden böyle bir formül denedi o. Ama gerçekten kendini işte e, her türlü e, planında bunu öngören bence Pereira'ydı. Pereira bunu tercih etti. Ama Pereira'nın döneminde Fenerbahçe'de biraz daha fazla belki e, çözüm sağlayabilecek oyuncu da vardı gibi sanki.
Nani başta olmak üzere.
Yani a, a, artık onlar kalmadı. Ve şu anda daha transferler, yeni transferlerin yaratıcı olanlarını oynatma şansı olmadığı için Ekici sakat, Giuliano yazılamıyor.
Listeye yazılamıyor stoperi.
E, o zaman doğal olarak e, Josef ve Mehmet Topal birlikteliği ya da buna isimleri katmayalım. İki tane çok fazla öne çıkmayan savunma ağırlıklı orta saha oyuncusu fikri diyelim. E, Fenerbahçe'yi e, frenliyor. Yani hoca evet bir anlamda doğru söylüyor. Ön taraf çalışmıyor ama e, sizin arka tarafınız özellikle orta saha, çünkü sonuçta e, Mehmet Topal ve Josef'i savunma oyuncusu diye siz oynatmıyorsunuz. Orta saha oyuncusu diye oynatıyorsunuz. E, bunlar topu ileriye taşımakta zorlanırlarsa doğal olarak ön tarafta o yaratıcılık zaten oyuncu e, kimliği itibariyle problemli. E, böyle hiç top gelmiyor. Hiçbir şekilde e, Fenerbahçe'nin oyununu yönlendiremiyorlar arkadan. Çünkü yani işte e, şeyi hatırla, daha önceki dönemi Ersun Yanal'ı, İsmail Kartal'ı, Aykut Kocaman'ı, Emre Belözoğlu gibi bir yönlendirici vardı. Yani